Nereye ben oturuyorum? Öyle oturabilirsiniz siz. Evet, tabii grubun e, favori takımıyla oynadık bugün. E, uzun süredir gruplarda maç kaybetmeyen bir takım. Biz de bugün rakibimize karşı maçı kazanarak hem bu rakibimizin serisini bitirmek hem de grupta iddialı durumumuzu devam ettirmek için üç puan için sahaya çıktık. Özellikle ilk yarıdaki oyun çok etkiliydi. Belki Bayern Münih'e karşı uzun süredir hiçbir takım bu sayılara, bu kadar baskıya ve bu kadar şuta topa sahip olmaya ulaşmamıştır. Bunu çok iyi bir şekilde yaptıktan sonra belki skor olarak, gol olarak bunu bitiremedik. Ama devamında ikinci yarıda özellikle belki iki bire kadar, yediğimiz gole kadar yine daha dengeli bir oyun ortada vardı. Tabii ki çok geçişleri çok etkili yaptılar. Geçişi çok hızlı yapan bir takım. Bu hızlı geçişlerde rakibimize hem pozisyon vermemize hem de özellikle iki birden sonra daha çok rakibimizin kalemize şut atmasına ve üçüncü golü bulmasına yol açtı. Ben oyuncularımın performansından dolayı e, tabii ki çok mutluyum, memnunum. Özellikle burada bize destek veren taraftarımıza teşekkür ediyorum. Bizim oyunumuzla onların desteği bugün birleşti ve gerçekten e, önemli bir oyun ortaya çıktı. E, önemli bir baskı ortaya çıktı ama e, bunu so- e, sonuca yansıtamadık. Bunun için tabii ki e, onları burada mutlu gönderemediğimiz için üzgünüz. Ama e, oyun olarak, kalite olarak e, ve güç olarak ne seviyede olduğumuzu net bir şekilde görmüş olduk. Ya şöyle tabii ki e, golün ne zaman olacağını bilemiyorsunuz. E, bir şeyler aksıyor oyun içerisinde. E, bunu görüp oyuncu değiştirmeye zaten hamlesi yapıyorsunuz. Yani kenara geldiğinde tam değişiklik yaparken e, gol yiyorsanız e, burada zaten ben de bir oyuncu değiştirmek için bir hamle yapmışım. Oyuncular kenara gelmiş, oyuna girecek zaten. Yani bunun e, iki dakika önce de olabilir. E, oyuncular girdikten sonra üç dakika sonra da gol yiyebilirsiniz veya gol de atabilirsiniz. Yani Manchester maçında da yine değişiklik yaparken bu sefer iki kere gol attık. Yani bunu bilemiyorsunuz. E, yani burada tabii ki hep şey var. E, işte kırk beşte beş oyuncu değiştirelim. elliden sonra üç oyuncu daha değiştirelim. Yani devamlı herkesi değiştirelim yani. Hep hep oyuncu değiştirelim, devamlı oyuncu değiştirelim. Ama dünyada bu e, baktığınızda zaten buna büyük takımlarda, büyük hocalarda e, oyuncu değişikliklerini yani bu kadar erken kimse yani maç oyuncu değiştirmeden maç bitiren hocalar var, takımlar var. O yüzden tabii ki biz bir şey aksadığını gördüğümüz için üç tane oyuncuyu kenara getirmiştik. Onları da oyuna sokacaktık zaten.
O anda takımın gol yemesi tabii ki bizim için bir şanssızlık. Yani bunu şanssızlıktan başka bir şey olarak açıklayamazsınız. Ee, ama demin de söylediğim gibi yani burada e, gol yedikten sonra hep herkes bir suç arayacak tabii ki. Yani hoca geç değiştirdi, defans geç geldi, o oldu, bu oldu ama futbolda bunlar var. Yani bugün çok fazla doğru şey yaptık. Oyun içerisinde çok doğru bir şekilde durduk. Doğru bir oyun oynadık. Belki bir Türk takımının uzun yıllardır oynamadığı kadar böyle güçlü bir takıma oynayan, oynanabilecek en güçlü oyunu oynadık. Bunu da sahadaki oyuncularla oynadık ama dediğim gibi şanssızlık, yani oyuncu değiştirmeye kenara getirdiğimizde o anda gol yedik. Bu bizim için bir şanssızlık. Aslında bunu son Beşiktaş maçında da benzer bir şekilde yaşadık. Ondan önceki maçlarda, yani bu senenin genelinde geçen sene de bunu bir dönem yaşamıştık. Böyle çok pozisyona girip e, o golleri atamıyoruz. E, sonlandırmada çok iyi oyuncularımız var aslında. Ama e, bir türlü tabii ki Şampiyonlar Ligi motivasyonu biraz daha belki yüksek oluyor. E, oradaki motivasyonun yüksek olması e, girdiğimiz pozisyonları e, değerlendirmede belki bizim işimizi biraz daha zorlaştırıyor ama bunu Ankaragücü maçında içinde söyleyebiliriz. Bu, bu sene oynadığımız, yani burada yaklaşık otuz otuz beş, otuz beş otuz altı tane şut attık kaleye. Yani orada da zorla iki bir kazanmıştık. Yani genel olarak yani bu pozisyonlara giriyoruz ama bunları bitirmemiz gerekiyor. Yani bu oyuncularımız da var, bu kalitemiz de var. Umuyorum ki tabii ki bundan sonraki maçlarda bunları değerlendirmek ama benim için asıl olan tabii ki Bayern Münih'e karşı böyle pozisyonlara girebiliyorsunuz. Bu çok değerli. Zamanı geldiğinde bunları da gole çevireceğimizi düşünüyorum. Yani ben oyuncularıma gerçekten performanslarından hepsinin memnunum. Yani hatalar olabilir, yanlışlar olabilir, gol kaçar. Biri iyi orta yapamaz, biri top kaptırır, biri savunmada hata yapmıştır ama genel resme baktığımızda yani iyi bir performans vardı. Sadece dediğim gibi yani rakibimiz geldiği pozisyonları değerlendirdi. Zaten öyle bir takım. Yani şu anda iki tane çok dünyanın belki en iyi kanat oyuncusuna sahip, en iyi kanat oyuncularından ikisine sahip takım. Onlar da çok etkili bir şekilde bizi cezalandırdılar. Yani tabii ki Angel'le ilgili yani son Beşiktaş maçında da e, tabii ki ya çok beğendiğim bir oyuncu. Buraya gelmesini çok istediğim bir oyuncu. E, çok da değerli hem karakter olarak hem de oyuncu olarak çok değerli bir oyuncu. Tabii ki Angel'in e, önemli özelliği ofansif bir bek. Yani defans anlamında ofansına göre daha defansı daha geride olan bir bek. O yüzden Kazım'ın biraz daha yani hem hızını, rakipte de çok hızlı iki tane kanat oyuncusu olacağı için Kazım'ı hızlı olarak biraz daha önde gördüm. Biraz da temaslı oyunda Kazım'ı zaman zaman oyun içerisinde bunu yaptı Kazım. Belki e, bölüm bölüm, yani ilk yarıda da yaptı, ikinci yarıda da daha yakın oynadığında bu temasları yaptı. E, ikisi arasında bu düşünceyi gördüm. E, tabii ki biz e, bazen oyun içerisinde Abdülkerim'i de e, burada kullandık. Yani onu da herkes söylüyor. Yani Abdülkerim de işte sol bekte kullanılabilir ama e, merkezde de iyi giden bir savunma e, ikilisi var. Yani Abdülkerim ve Davinson e, iyi oynuyorlar, iyi gidiyor. O ikiliyi de hiç bozmak istemedim. E, Abdülkerim bunu da çok sevmiyor aslında. Yani sol bek oynamayı da çok e, severek oynayan bir oyuncu değil. E, o da e, tabii ki oyun içerisinde onu zaman zaman kullandık ama e, oyunun başında kullanmak belki daha farklı bir tercih olabilirdi. Onu da düşündük aslında. Ama e, genel olarak yani iki oyuncu arasındaki düşüncem buydu. E, diğer Davinson'la ilgili biraz tabii ki rakip e, direkt oyun oynadı. Yani hep uzun top oynadı. İkinci topu almaya çalıştı. Orada da biraz daha özellikle Kane'e daha yakın olmasını, yüksek toplarda çok fazla üstünlük kurdu zaman zaman. Yani indirdi, arkaya aşırttı. Orada biraz daha daha yüksek toplar için biraz daha temaslı olmasını ve orada belki hem öncülük almasını daha sert bir şekilde. Çünkü Davinson'un bu özelliği var. Yani en büyük özelliklerinden biri de bu tabii ki. Bunu biraz daha kullanmasını istedim. Ama genel olarak Davinson da iyi bir maç oynadığını söyleyebilirim. Yani e, tabii ki benim kulübeden gördüğüm Kaan'la Torreira'nın iyi oynadığı. Yani oyun içerisinde iyi gittiler. E, oradaki hem baskıları hem oyun içerisinde e, savunmayı doğru bir şekilde yapıyorlardı. E, yeni bir oyuncu orada e, bu anlamda hemen direkt olarak e, düşünmedim. Daha çok yani kenar oyuncularının da yorgun, yorulmaya başladığını görmüştüm. E, onları düşündüm. Ama e, tabii ki yani, yani oyun içerisinde de hep yani şey vardır, işte üçlüye dönebilirdik. İşte şey yapabilirdik onu. Tabii ki bir, bir sürü şey söyleyebiliriz. Yani maç bittikten sonra tabii ki bunlarla ilgili bir şey bir sürü şey söyleyebiliriz. Ama e, ben e, fiziksel olarak yani e, rakibimizin gerisinde kaldığımızı düşünmüyorum. E, tabii ki belli bir dakikadan sonra geçişte özellikle rakibimiz bize üstünlük sağladı. Yani e, çok hızlı iki tane oyuncu var. Neredeyse yani e, yani şu anda dünyanın belki sol beklerini de sayarsak en hızlı oyuncularına sahip takım. E, kendi kanatlarının tersine e, düz ayakla oynadılar. Yani Sané solda oynadı, Coman sağda oynadı. Buradan daha dikine e, rakip kaleye de koşular yaptılar. Ama bence bizim asıl yani psikolojik olarak düşüşümüz ikinci golü yedikten sonraydı. Bu bence yani Yorgunluktan çok mental olarak çok erken teslim olduk. Benim e, üzüldüğüm, canımı sıkan kulübeden de e, yeni oyuncular da girdi. Onlar da e, enerjiyi yükseltmedi. Belki en büyük sıkıntımız bence yani iki bir olduktan sonra e, mental olarak e, maçı e, bir anda bıraktık. Bence en büyük sıkıntımız buydu. Bazen Torreira böyle çok yorulmuş gibi de gözüküp devamında e, oyunu götürebiliyor. Yani belki altmışta altmış beşte de çok yorgun gözüküp maçı da doksan dakikayı çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Yani biz tabii ki tanıdığımız için siz daha çok dışarıdan bakıyorsunuz. E, oyuncunun yapısında da bu var. Yani bazen yorulup birkaç baskı yaptıktan sonra yoruluyor ama yeniden toparlanıp oyuna devam ediyor. Aslında maçı da çok rahat bir şekilde bitirdi.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Vielen Dank. Guten Abend.